Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere 20 ve 26 arasındaki enerjiye bakacağız. Tabii ki haftalık olarak biraz geciktik ama hiç fark etmez. Ne olursa olsun enerjiler zaten böyle iç içe geçmeli diye hep konuşuyoruz. Öyle pat diye bıçak kesilmiş gibi kesilmiyorlar ve efendim böyle enerjiler iç içe geçmiş vaziyette, bir şey kaybetmiş değiliz. Yine de para, aşk, aklımızdaki kişiler bakalım nasıl olacaklar, gelecekler mi bu hafta? Henüz haftanın başındayız. Diğer pazar gününe kadar, yani diğer pazar gününe kadar olan enerjilere bakıyoruz bakalım. Evet. Şimdi efendim seçiminizi yapın bu arada sizler de. Çok güzel küçücük bir kabak, bakın bal kabağı ama çok güzel. Ben bunu Migros'ta buldum. Buradan da yani reklamsa reklam, ne bileyim oradan aldım işte. Bakın böyleler de var, böylelerden de aldım. Ve de kabaklara sarmış durumdayım. Sonbahar gelince böyle kestane, kabak, kozalak köşesi yaptım zaten, burayı da sepete koydum. Ve de şurada da gördüğünüz gibi süs kabakları da var ama bal kabağını da yine Migros'tan aldım. Oraya koydum. Belki onu biraz pişirebilirim de. Bilemiyorum. Belki de boyayabilirim. Sonra pişirebilirim. Bilmiyorum <laughs> ne yapacağımı. Ama şimdi sizler burada güzel enerjilerinizi toplayın bakalım. İki fincandan birini seçin efendim. Bu arada Kasım ayları yüklendi Neslihan Şirin'de. Buraya da tek tek yüklemeye başlayacağım. Hadi bakalım seçin. Kabak mı, kozalak mı? Kozalağın da spiritüellikte çok çok büyük anlam ve önemi var tabii ki. Ve de yine ben bulandım böyle. Yine evet geldi. Arada böyle çok sürekli hareket ettiğim zaman odak noktası değişiyor kameranın. Kanallarıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyor. Evet, Neslihan Şirin, Neslihan Sirine daha doğrusu Instagram hesabımda koşuyoruz artık böyle, o kadar güzeliz ki orada çok büyük bir kalabalık kitle oldu artık. Hadi sizi de oraya bekliyorum. Neslihan Sirine. Bakın, bakın orada alışveriş yaptığımı, nereden ne aldığımı, işte evimde kalktığımı, kahvaltımı, astroloji, her şeyi paylaşıyorum. Neslihan Sirine unutmayın. Hemen seçimimizi yapmaya. Ben kartları açarken de konuşabilirim. Böyle meziyetlerim vardır benim. Ve ne yapacağız? Tabii ki sonra da odak yapacağız kendimizi. Yanlış koymayalım. Evet. Dörder tane, buna iki geldi. Kart koyuyoruz. Ve size çok güzel Merkür Retro videosu, Merkür Retro'dan bahsettim. Neler yapıp neler yapmayacağımız hakkında.
Onu da lütfen izleyiniz. Ve bu arada Merkür Retro'yu anlatırken de makyaj yaptım. Böyle alelacele hani şu görünen makyajı yaptım. Bakalım nasıl yaptım. Evet, var ya da yok. Çok doğal bir makyaj gerçekten. Makyajı çok sevdiğim için yapıyorum. Ve de izlemenizi de çok isterim. Bende şöyle bir duygu var. Beni seven nasıl video atarsam atayım izler diye düşünüyorum. Ve izlediğinizi de biliyorum. Gerçekten beni seven, takip eden. Çünkü Merkür Retrosu'nun içinde çok çok ilginç şeyler de konuştuk. Mesela el yüz çizgilerinden ya da işte güzel bir sohbet oluyor. Yani böyle sadece Merkür ya da sadece makyaj değil, her türlü konuşuyoruz efendim. Her türlü konulardan konuşuyoruz. Bunu da düzeltelim ve hemen kart seçimimizi yaptık. Evet, kabak mı, kozalak mı? Hangini seçiyor? Düşünelim bakalım. Ben seçimimi yaptım. Ve özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Bunu da söyledikten sonra başlayalım bakalım. Evet, birinci ve ikinci kapağımızı da kenarıya alalım ve kartımızı hemen açılıma başlayalım. Bakalım bu hafta neler neler olacakmış, neler neler olacakmış kozalak seçenler için. İmparator kartı var. Çok büyük bir gelişim, çok büyük yasal ya da güç demek, yasal olaylar. İşte bakın bu yani devletle ilgili, bankalarla ilgili, çalıştığınız fabrikayla ilgili, yani devlet yapısında güçlü bir unsuru anlatıyor. Ve biraz gecikmenin olabileceğini, bunun gayet normal olduğunu anlatıyor efendim. Çünkü evren bizim öyle istediğimiz zaman da istediğimiz şeyi vermiyor. Bazen diyor dur bakalım bir Satürn var ya, ders al ondan sonra diyor. Güzel tekliflerimiz varmış. Bakın para prensi var, boğa, başak, oğlak, güvenilir teklifler ya da aşk teklifleri. Bu hafta Venüs-Jüpiter arasındaki o güzel açı haftaya damgasını vuruyor. Ve yeni ilişkiler başlayabilir. Bakın araba kartı, yeni ilişki, taşınma, bir yolculuk. Bunlar konularınız olabilir hep bu hafta. Siyahlar, beyazlar, kararsızlıklar ya da var olan ilişkide böyle bir cesaret, bir cesaretli bir olay olabilir. Para yedilisi hayır diyor. Biraz bekle diyor. Daha vaktin var diyor.
Gayet güzellikler sana gelecek. Bunu söylüyor. Ama biraz daha diyor bekle. Sen hasadı atmışsın. Senin şu an bekleme zamanın diyor. Bakalım melek kartımız ne diyor? Aa, dördüncü çakra. Baş melek Rafael. Dördüncü çakra kalp çakramızdır. Kalben bir şey çok istiyorsunuz ya da kalple ilgili bu hafta bakın yaralanmalar olabilir. Yani yaralanma derken fiziksel demiyorum. Kalp acısı, kalp sancısı, kalp ağrısı ya da böyle hani kalp dediğimiz zaman fiziksel olarak da dikkat edin sağlığınıza, egzersizlerinizi yapın. Merkür Retro var, egzersiz. Bunu yapın. Yani söyleyemedim. Ya da böyle anneyle babayla alakalı, yani sağlıkla ilgili bir şeyler olabilir. Onları götürebilirsiniz. Doktor kontrollerini yaptırabilirsiniz. Bununla alakalı. Ya da eskiden Merkür Retro var, anıların canlanması, kalbinize böyle bir hüzün gelmesi gibi düşünebiliriz. Yani dördüncü çakra. Bunu açmak için dördüncü çakramızla beraber nefes egzersizleri yapabiliriz. Açık alana çıkabiliriz. Her türlü rahatlama yöntemi ben size her zaman söylüyorum, olumlamalardır. Sağlıklıyım, huzurluyum, sağduyuluyum, güvenliyim. Böyle bir olumlama da yapabilirsiniz. Evet, sağlıkla ilgili durumun çıktı. Ev durumun bir taşınma ya da evle yaşayanlarla ilgili bir değişim neticesinde iyileşiyor. Bir yuva var burada, bir taşınma olabilir ya da ev durumunun senin çok iyileşeceğini, yani ev durumunun güzelleşeceğini anlatan sürpriz bir kart geldi. Ev durumun diyor, rahatlayacaksın. Taşınma zaten burada söylemiştim, yaşayabilirsin ya da evine bir misafir gelir. Ev durumunu bir eşya alabilirsin. Bir ev durumunda değişiklik, olumlaman geldi. Kariyer. Yükseliyorsun. Evet, bu hafta kozalağı seçenlerde kariyer ve destek alıyorsun. Statü sahibi olmak için çabalıyorsun. Kader çabayı sevdiği için ve de iyi niyet gösterileri yap çevrendekilere, mükemmel başarı geliyor. İşimde terfiler alarak yükseliyorum. Mucize iş kapıları bana açılıyor. Gayretimle birlikte sevgide kalarak istediğim mükemmel olanaklar bana geliyor. Harika bir olumlama çıktı burada. İstediğim mükemmel olanaklar bana geliyor. Evet, böylelikle sizlerin kahve falına sıra geldi. Kariyer, kariyer geliyor ve buraya da hafiften dökmüşüz zaten kahveden. Evet, gayet güzel şeyler çıkıyor, oluşuyor bu hafta. Bakın güzel bir kapı, açık bir kapı. Çok beyaz. Aa, ah nazarlar, çatlasınlar nazar değdirenler. S harfi görüyorum. Z harfi görüyorum.
Ve burada hani böyle arkasına dönmüş giden bir insan var ama siz zaten bunu istemiyorsunuz yani. O insan ya da olay ya da neyse arkasını dönmüş olarak çıkabilir. Gitsin istiyorsunuz ve gidiyor. Bir şey bitiyor yani. Hayatta bir şey bitsin istiyorsanız o şey bitecek. Nihayete erecek. Evet, çok büyük bir mutlulukla hem de. E harfi çıkmış. E harfi ve F harfi. Fatsa'nın F'si. Bakın A da var. Yani burada böyle bir sürü insanların bir sürü isimler var. Kayık çıkmış. Kayık ya da böyle yat gibi bir şey yani deniz yolculuğu diyebiliriz ona. Evet, bacası tüten bir ev ve de yukarı doğru ilerleyen böyle bir yol var. Yani o kadar güzel ki yeni kurulacak. Bakın yuvayla alakalı çıkmış daha, evet. Yani onunla alakalı bir şeyler çıkmış olabilir. 2 rakamı görüyorum. 5 rakamı da var burada. Evet. Bakın yurt dışı işi olanlar yakında müjdeli güzel haberler. Müjdeli güzel haberler ve siz sırtınıza şeyi alıyorsunuz böyle. Sırtınıza alıyorsunuz bir heybe gibi ve gidiyorsunuz. Fazla da eşya almıyorsunuz yani. Böyle birdenbire çıkan bir haberle birlikte gidiyor olabilirsiniz. Evet, çok güzel çıktı. Hadi dilekler, hadi dilekler. Ay, ben de diliyorum. Ay, beklediğiniz haber bu hafta içinde geliyor yalnız. İnanın ki bu hafta içinde ya da çok kısa bir zaman ve de o kadar çabuk oluşacak ki siz de şaşıracaksınız yani. Bunun birdenbire oluşmasına, birdenbire olduğuna şaşıracaksınız. Evet. Burada yine yollar çıkıyor. Bir köklü bir olaya adım atacaksınız. Yani köklü bir olaya adım atmanız var. Bir horoz çıkmış, haber geliyor. Bakın A harfi burada da çıkmış. Nazar, çok kötü bir nazar var. Hakikaten devletle ilgili büyükçe bir ama bakın bu işte sizin dualarınız var herhalde, yani melek. Yani dualar sizin ne niyet ediyorsunuz, ne istiyorsanız dualarla olacak, onu söyleyeyim. Sadakalarla olacak, ufak tefek yardımlarla. Bir balık da tepenize konmuş. Ay o kadar güzel ki yani dileğiniz oluşacak. Şu anda hane içindeki bir kargaşadan dolayı belki hani hane içinde biraz kargaşa var, onlar durulacak. Hepsi çok güzel aydınlığa kavuşacak. Yani burada hane içinde ya da sevgilinizle ya da partnerinizle bir şeyler var ise güzel olumluya dönecek efendim olaylar görüyorum. Evet.
Bu arada geldik bakalım hemen bu haftanın kabağı seçenlerin bu haftasına. Evet, hemen bakıyoruz bakalım. Birinci kozalağı seçenler tabii ki bu arada kanalıma abone olmayı unutmayınız. Çan tuşunu açınız diye de hatırlatıyor. Evet, bunları sonra açalım melek kartlarımızı. Şimdi burada kartlar bize diyor ki sen güvenle ileriye bak. Cimrilik varsa hayatında bunu çıkar. Yani bir cimrilik ya da çok güven isteği, mutsuzluk, olumsuz düşünceler, bunların hepsi çıksın. Çünkü burada para dörtlüsünü temsil ettiği konular bunlar. Memnuniyetsizlik, surat asma, çabasızlık, yani hayatı durdurma, böyle şeyleri yapmayın bu hafta. Kabağı seçenler bakın ya şuna, Allah'ım neler yaratıyor. Yani gerçekten bakın, odaklansın. Harika bir şey, bir inanılmaz. Sapı kopmuş yalnız, ona ben sap yapıştıracağım <laughs> şeyle birlikte kıyamadım. Hani böyle silikon tabancasıyla. Evet, kılıç onlusu. Burada haftanın bir ortasına doğru bir üzüntü, bir sanki böyle sırtına oklar ziplenmiş bir üzüntü, bir keder gözüküyor. Ve siz bu üzüntü ve keder geçici, bunu bilin. Biraz sessizliğe yatıp bir konuyu da çok düşüneceksiniz. Bu haftanın sonuna doğru bunlar olacak. Bu cumartesi pazar olayları, o hafta sonu yani düşünebilirsiniz ya da herhangi bir sıkıntı, üzüntü geçmişten gelen. Bakın bu zaten geçmişten yediğiniz darbeler. Hani bunu aklınıza getirmenin manası yok. Şimdi o darbeleri yememek için bakın ikinci fincancılar, kendime bir zırh oluşturuyorum diye olumlamalar yapın. Lütfen kendime bir zırh oluşturuyorum, sağlıklıyım, huzurluyum, sakinim, sağduyuluyum gibi olumlamalar yapın. Çok rica ediyorum çünkü geleceğiniz parlak, geleceğiniz güzel. Yani bu hafta öyle korktuğunuz bir olay olmayacak. Evet, zafer kartı çıktı. Bakar mısınız? Siz havada karada bir zafer, defne yaprakları, barış ve oh diyeceksiniz. Çok güzel çıktı. Yani bu kadar üzülmenize hiç gerek yok. Zaten balkabağını seçtiğinize göre böyle bir sihir bekliyorsunuz hayatınızda. Hani balkabağı arabaya dönüşmüş böyle bir masal vardır ya, bir sihir bekliyorsunuz. Hayatınıza gelecek olan o geliyor. Evet, ben inanamıyorum kendime. Bir sihir bekliyorsunuz, bir mucize yani. İşte mucizeyi bekle kartı çıktı. Bakın Türkçe'de orada yazıyor zaten. Bir mucize bekle. Duaların duyulduğuna ve cevaplandığına inan. Bir mucize bekle. Lütfen.
Karamsarlık yok, üzüntü yok. Bunlar hepsi geçici. İçsel yolculuk. Evet, şu dörtlü değnek yatmış vaziyette düşünen insan gerçekten bir içsel yolculuğu anlatıyor. Evet, başkalarına soru sormak kolay. Aynı soruları kendine sor, cevaplarını yaz. En uzun yolculuk içsel yolculuktur. İçinden gelen cevaplar en doğru cevaplardır. Hayatım boyunca sürecek olan içsel yolculuğumda bütün cevapları buluyorum. İlham, bilgelik ve sevgi ışığımı evrene yayarak zengin hayatıma evet diyorum. Evet, evet, evet. Evet deyiniz lütfen, alta yazınız evet diye. Zengin hayatıma evet diyorum. İlham, bilgelik bana geliyor. Ay ne kadar güzel. Yani gerçekten zafer, zafer üstüne zafer gelsin. Bal kabakçıklarıma. Evet, bu da kozalakçıklarıma da geldi güzel haberler. Onlara da kariyer çıktı. O kadar güzel bir şey çıktı ki ve güzel imparator sağlamlık. Evet, bakın zafer zafer üstüne. Ben mucizeyi de bekle, bir mucize bekliyorum, mucizeler bana akıyor gibi olumlamalarda yapabilirsin. Evet, buraya da bu su döküldü ve burada kaldı. Bir bekleyelim bakalım, şuradan bir peçete alalım ve hemen peçeteyle silmeye şimdiye kadar aklımıza gelmedi. Çok temiz, titiz bir efendim astroloğumdur ben. Hemen açıyoruz. <laughs> Bakın. Burada yine böyle bir kocaman damla var. Bir kocaman damla. Siz o kadar sevineceksiniz ki kafanızdaki soru işaretleri dağılacak. U harfi. Çok ağzı burnu dağılmış da bir insan da var burada gerçekten. U ve M harfleri olabilir. Açar açmaz. Bu nasıl bir enerji? Bilmiyorum. Kahve enerjisi de böyle. İleri vadede, yani bu haftalık gibi değil de daha haftaya aşan vadelerde, yani büyük bir para, bir beklentiniz varsa bu hafta gelmeyebilir ama çok büyük bir para geliyor size, onu söyleyeyim. Aa, sanki böyle bir ahtapot, böyle deniz anası gibi, hani böyle açılır kapanan giden, yüzen bir deniz yolculuğu işaret eder ya da spiritüel, mistik bir şeyler. Ve hayatınızda evrenden böyle mesajlar alacağınıza dair. Bakın şu bile, şu kabak harika bir, yani bakın kaçıncı yıldır elime alıyorum. Ya inanılmaz bir şey. Kim yapabilir bunu? Ve yenilebilir yani. Kim yapabilir? Yüce Allah. Evet. Şimdi yani burada H harfi çıkmış. H harfi mucize demek istiyorum yani bunu göstererek. Bu bir mucizedir örneğin.
H harfi çıkmış. İki yerde böyle insanlarla toplu şekilde bir topluluk olarak bir yerlere gitme gelmeler var. Toplu olarak buluşmalar var. Bunlar toplantı olabilir, işinizle ilgili, kariyerle ilgili. Tek tek ikili bakıyorum, böyle bir aşk anlamında bir şey çıkmıyor. Evet. Aşk anlamında bir şey göremedim. Daha çok hep sanki siz böyle şey düşünüyorsunuz, yani kariyer, iş, bunlara daha çok önem veriyorsunuz. Ama önünüz yıldız gibi parlayan böyle bir şeyler var. Yani yıldız gibi parlama çıkıyor. Yani yıldızlaşacaksınız. O kadar sevineceksiniz. Bir koç var, belki adağınız var, onu yapacaksınız. Bunlar biraz ileriki vade gibi çıktı. Yani bu evrensel bir şey oldu. Bak şimdi haftalık baktık tamam burada ama sanki bu ikinci falımızda, kahvemizde sanki bir haftaya aşan olaylar var. Hayatınızla ilgili. Demek ki siz çok üzülüyorsunuz. Demek ki ileriye vade bakmak istiyorsunuz ki bunları ben söylüyorum yani. Bir şekilde size mesaj gidiyor. Hafif hafif ufak ufak akışta paralar var. Bir fanusun içinde gibi bir insan kapalı yerde çok sıkılmışsınız ya da bu sizsiniz ya da bir tanıdığınız olabilir. Hasta insanlar varsa onlarla uğraşın, ziyaret edin ve hakikaten bir uçak görüyorum. Ay, dünyanın böyle her ülkesine gidecek gibisiniz ya. Nasıl bir enerjiniz varsa hani bol bol gezmek istiyorsunuz herhalde, seyahat, bunlar olacak. Bunlar olacak. Bu hayallerde şu an ama bu geliyor. 7 rakamı var. Ve H, Hatay'ın H'si dedik. Ondan sonra I ya da İ'yi gösteren bir şey var. Hani böyle kocaman paket veren biri var. Size kocaman bir paket de geliyor. Merak etmeyin. Güzel. Çeşme var ve akıyor. Güzel. Çeşmenin akışı bereketin, bolluğun gelişi demek. Biraz da buna bakalım bakalım. Haydi dileklerimiz oluşsun mu? Ay, hem de nasıl? Hem de nasıl? Size yardımcı olacak kişilerle tanışacaksınız. Evet, bu arada hanenizin içi biraz karanlık gözüküyor. Çok yavaş yavaş açılıyor ama dilekler kabul olmuş vaziyette. Dediğim gibi galiba biraz daha uzun vadeli planlarınız var. L ya da J olabilir. Bakın, L ya da J olabilir. Bir harf yine burada çıkmış.
82 gibi ya da 8 ya da 2 gibi, bir de 1 var, o da ayrı bir yerde bir rakam görüyorum. Bunlar sizlere bir mesaj olarak gidene bir mesaj olarak gider zaten. Hani yapacağınız bir işte acele etmeyin. Bu hafta değil de ama bu hafta size acayip şekilde bir balina, balina büyüklüğünde bir şey. <laughs> Öyle az buz bir şey değil, bir haber, bir sevinç, bir şey geliyor. Bu para olayından olabilir. Aşk olayında ise sabırla beklemeniz gereken bir şeyler olduğunu gösteriyor kart, fincanımız, yani tabağımız, ağız alışkanlığı, kartlarımız diyorum. Bir de bir bebek, yeni bir oluşum. Oluşum, yani yeni bir bebek oluşum gibi bir şey demektir. Ya da yeni bir bebek haberi alabilirsiniz. Sizde de yurt dışı işleriniz çıkmış. Sanki hız vereceksiniz. Yani bir idealiniz varsa onu yapmak için hız vereceksiniz ve de güzel bir de karar çıkıyor. Güzel bir yola çıkıyorsunuz, yani güzellikler sizinle oluyor aslında. Evet, bakın bir mucize bekleyin çıktı zaten ve burada da zafer kartı çıktıktan sonra ben bu açılımlara olumsuz diyemem. Her iki açılımda çok güzel güzel haftalar diliyorum. Hep olumlu da kalırsak zaten hiçbir şeyden etkilenmeyiz. Dua ve olumlamalarla hoşça kalın.